Herkese merhaba arkadaşlar. Şensoylar kanalına hoş geldiniz. Bugün Pendikspor Galatasaray mücadelesini izleyeceğiz. Şampiyonlar Ligi maçından sonraki ilk karşılaşma. İnşallah konsantrasyon bozukluğu olmadan bu maçı güzel bir galibiyetle kapatırız. Çünkü Pendikspor zorlu bir deplasman olacak bizim için. Şimdiden iyi seyirler.
Pendik stadında maç başladı. Kaan Ayhan. Kazımcan geriye döndü. Tekrar Kaan. Nelson'dan sağ kanada. Sacha Boey. Daha yakın topa Wellington. Wellington topu kontrol edemedi. Hakim Ziyech'in topuk pası. Serkan. Sergio Oliveira. Wellington çevirdi. Erencan koştu. İndirdiği noktada Sacha Boey'den önce müdahale. Tekrar Erencan. Sergio Oliveira. Tete. Ziyech.
Çok iyi.
Oliveira. Havalandırdı içeriye.
Kime kime?
Uzak noktaya doğru açılıyor top. Icardi'yi geçti. Halil şimdi. Halil sıyrılamadı Kazımcan'dan. Torreira. Aradan iyi bir pas Kerem'e.
Çok iyi.
Kerem sol kanada döndü.
Çok.
Hakim Ziyech. Kazımcan hücuma destek verdi. İki rakibin arkasında.
Ne yapacağım? Ya salak bu adam ya.
Onlardan Serkan izin vermiyor Kazımcan'a. Bu pas trafiğiyle şimdi Ziyech.
Çok iyi.
Bıraktı Icardi. Kerem'in önünde Kerem.
Vur işte.
Sacha Boey'e gelmedi. Gökçen. Yine Kazımcan'ın içeriye doğru hamlesi var. Icardi. Sacha Boey'e doğru Sacha Boey ceza alanında.
Çok iyi. Hadi.
Ortaya Kerem.
Ya ay senin yapacağın işi ya.
Sıyrılamadı Wellington'dan. Torreira.
Bir şey.
Samba mücadelesi faul. Sarı kart. Torreira'dan içeriye doğru Kerem sıyrılamadı rakibinde.
Çok iyi. Ay anasını ya.
Serkan Asan. Korner. Kerem orta şansı yerden gönderdi, gol şansı son anda. Son anda kale alanında hamle. Berkay. Can.
Senin yapacağın ortanın ta gelmişine geçmişine ya.
Serkan'dan döndü top. Taç. Torreira.
Adam bile isyan etti ya. Nasıl sol beksin sen ya?
T T'de kaldı top. T T. Sacha Boey sıyrıldı rakibinden. Sacha Boey.
Ver dışı. Ver dışı.
Çağırıyor.
Ya abi ya sen tekle şu ortayı ya.
Kenarda kapattı. Şimdi ceza alanı dışı Hakim Ziyech.
Allah Allah.
Derinlemesine pas içeriye doğru Oliveira. Kontrol iyi değil. Torreira'nın pasında Oliveira topu alamadı. Galatasaray'ın baskısı devam ediyor. Pendikspor alanında Torreira. Sacha Boey. Arnold Utanmazar. Gökçen'den Ziyech sıyrıldı rakibinden.
Hadi.
İkinci rakibi sıyrıldı.
Hadi.
Şimdi pasını T T.
Hadi. Vur.
Gol şansı vurdu.
Hayır.
Yerden İkinci hamle. Gözler hakeme dönüyor. Wellington. Yardımcı hakemin uyarısı korner.
Korner.
Süleyman Özay bayrağı uyardı. Uzak bölgeye gelişini Hakim Ziyech. Geçemedi Sekera'yı. Tehlike sürüyor. Gol.
Vur be.
Icardi kontrol edemedi. İkinci hamle Lusamba.
Ya yeter be.
Halil. İnanılmaz bir pozisyondu. Bir dakikalık kayıp zaman. Sarı kart.
Arkadaşlar ilk yarı sıfır sıfır berabere bitti. Hiç zevkli bir maç değil. Ee, takımın bir konsantrasyon bozukluğu var. Bu açık bir gerçek. Oyuncular isteksiz ve arzusuz. Yani sanki lig bitmiş gibi bir eda var hallerinde. Bazı oyuncuların kalitesine yakışmayan durumlar var ortada. Bu bir gerçek. İnşallah ikinci yarı toparlanır. Yani yoksa bu maç böyle ya berabere biter gibime geliyor. Şimdiden iyi seyirler tekrar ikinci yarı için.
Okan Buruk yanında Barış Alper var.
Arkadaşlar ikinci yarı başlamak üzere. İlk yarı çok zevksiz bir maçtı dediğim gibi.
İkinci yarıda Barış Alper Yılmaz'ı izleyeceğiz. Mertens de hazırlık yapıyor.
Umarım ikinci yarı güzel bir karşılaşma olur.
Dries Mertens de oyuna girecek az sonra. İki değişiklik yapıyor Okan Buruk böylece.
İyi seyirler şimdiden.
İkinci yarı öncesinde. Ve Pendik Stadı'nda ikinci yarı başladı. Topla ilk buluşması Barış Alper'in. Kerem gönderemedi takım arkadaşına. Yeniden Barış Alper. Ali kale alanında Berkay. Dönen top Mertens. Atak devam ediyor.
Kes kes orta kes.
Dries Mertens sıyrıldı. Kaleye baktı. Vurdu kaleci. İkinci hamle Bakambu.
Gol be!
Bakambu attı. Bakambu.
Yeter artık.
altmış dokuzuncu dakika. Oyuna girdi, golünü attı.
Aslanım benim.
Cedric Bakambu. Takım arkadaşları yanına koştu Bakambu'nun. Tamamlıyor kafayla. Ve takımını öne geçiriyor.
Hele şükür be.
Süper Lig'de Galatasaray formasıyla bu sezon ilk golü.
Cedric Bakambu. Mertens. Icardi'den geriye Bakambu. Onun pası. Torreira.
Vur lan.
Hakim Ziyech uzak mesafe. Ziyech vurdu.
Gol be!
Süper bir gol. Harikulade bir gol. Hakim Ziyech. Golden sonra Galatasaraylı oyuncular adeta dondu. Bir an için top dışarı mı çıktı diye düşündüm ama öyle bir vurdu ki. Hafta içinde Manchester United'a karşı iki duran top maçın kaderini çizen isimlerden biriydi. Demirbay hata destek verdi. Şimdi gönderdi. Kerem Aktürkoğlu'na gelmedi top. Berkay. Saatini kontrol ediyor Volkan Bayarslan ve maçı bitiriyor. Galatasaray Trendyol Süper Lig'de on dördüncü haftada Siltaş Yapı Pendikspor'u deplasmanda iki sıfır yeniyor. Şampiyonluk yarışında hata yapmıyor Galatasaray. İkinci yarıda Cedric Bakambu ve Hakim Ziyech'in harika golüyle rakibini iki sıfır yendi. Puanını böylece otuz yediye yükseltti Galatasaray.